Herkese merhaba. Bugün evde mantar yetiştirme ile ilgili olarak kompost yapımı ve mantar tohumu ekimini anlatmaya çalışacağız. Evde mantar yetiştirmek isteyenlerin belki de karşılaştığı en büyük zorluk kompost temini. İnternette hazır kitler bulunuyor ancak bu hazır kitlere tabi tohum aşılamış bir şekilde geliyor. Kuru kompost da bulunabiliyor ancak hobicilerin en büyük sorunu kontaminasyon. Çünkü Kuru kompostun bu yanına gelen kılavuzlarda yeterli bilgilendirme, detaylı bilgilendirme pek yok diyebiliriz. Ee, oradaki tarife göre yapıyorlar, ancak hani sonuçta maalesef yine kontaminasyon, küf sorununda karşılaşılıyor. Bu videoda bunun sebeplerini de anlatmaya çalışacağız. Önce kompost da kullandığımız malzemeleri bir tanıtalım size kısaca. Şu gördüğünüz, bildiğiniz yakıt beti arkadaşlar. Bu toz da olabilir, bu şekilde granül de olabilir. Bu kullandığımız herkesin bildiği buğday kipi, vermikülit, kireç ve alçı. 500 gram yakıt pelete, 100 gram buğday kipi, 10 gram alçı, 2 gram kireç. Vermikülit zorun değil arkadaşlar. Vermikülit kompozit fazla suyu emecek sadece. Belki olursa hani bir senin mineral ihtiyacını karşılayacak. Yakıt beltinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi genelde aldığınız bu piyasada satılan hazır kompostlarda saman, tavaş kullanılıyor. Biz saman kullanmıyoruz. Sebebi samanın hacimli olması. samanı işlemek buna göre yani bizim tekniğimizde daha zor ve çok toz kir bırakıyor. Ayrıca saman haşlanıyor biliyorsunuz. Haşlandığı zaman da bir koku yayıyor maalesef. Biz de bunu haşlayacağız ama evin içinde değil. Şöyle bir kutunun içinde yapacağız arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Yani bu gördüğünüz işte 10 kiloluk yoğurt kutusu diyebiliriz bunu. Bunu yapacağız. Kovamız kapaklı bir kova. Kapaklı olması önemli özellikle. Ha, kovanız yoksa bunun yerine tencere kullanabilirsiniz. Kapağını üzerine bir şeyle bastırarak ısıyı dışarı çıkarmasını engelleyebilirsiniz. Tencerede olabilir yani. Bu polipropilen malzemeden yapılma. Bilmiyorum hani burada görebiliyor musunuz kodunu? Bunlar hani 100 derecede falan sıcaklıkta erimiyorlar, dayanıyorlar. Çok şimdi görecek. Tabii kullanmadan önce bunu iyice bir temizlemeniz gerekiyor. Biz yıkadık. Siz de elinize varsa mutlaka temizliğini yapınız. Arkadaşlar kompostumuz bu bu hazır şekilde yaklaşık işte 600 gram civarında falan yani tüm malzemeler hepsinin karıştırılmış şekilde bu şekilde paketlenmiş durumda biz bu karışımı yani yıllardır kullanıyoruz ve sonuç alıyoruz şimdi bu karışımı kovmza dökelim. döküyoruz arkadaşlar. Toz ile beraber. Bu gözünüze az gözükmesin. 1,5 litre suyu tamamen absorbe edecek ve hacim olarak da artacak. Kettle'da biz suyumuzu kaynattık. ihtiyacımız olan 1,5 litre. Bunu ölçeceğiz şimdi. dolduruyoruz. Şöyle bu bir litre. 500 litre daha ilave edeceğiz. Evet. Bunu da döküyorum arkadaşlar. Bunu şimdi bir metal bir kaşıkla, hatta yani büyük bir kaşık yani elinizde ne varsa onunla iyice bir karıştırıyoruz. sıcaktır. Dikkatli olmak gerekiyor. Yani burada kuru hiçbir yer kalmaması lazım. Bunu bastırıyoruz iyice ve kapağını kapatıyoruz. Şimdi bu ilk etapta bir gaz birikmesi olacak. Bu şişecek. Bu ilk çıkan buharı, yani fazla havayı alacağız. Gerildi, biraz şişti. Aldık. Kapatıyorum ve bunu 2 saat hiçbir şekilde ellemeden, açmadan İki saat durmasını. Yani iki saat kalması gerekiyor bu şekilde. Bunu soğuk olmayan bir yere koyunuz. Yani ısısını iki saat tutması gerekiyor. Burada önemli olan husus şu. Şimdi biliyorsunuz bakteriler 65 santigrat dereceden sonra ölmeye başlıyorlar. Yani bu derecenin üzerinde en az bir iki saat kalması gerekiyor. Bu nedenle ellemeyeceğiz. Bu şekilde bırakacağız. İki saat sonra gireceğiz, Bunu bir hemen açıp tekrar karıştırıp tekrar kapatacağız. Bunu aşağı yukarı 3-4 kere yapacağız. Yani bir 10-12 saat bu şekilde kalacak bu. Bu bekleme süresi boyunca malzememiz yeter kadar zaten nemlenecek. Daha fazla suya gerek kalmayacak. Bu biz ölçümleri yaptık. Bu bir buçuk litre bu kadar miktara tam geliyor. Orada çok önemli bir bilgi vermek istiyorum. Yaptığımız bu işlemde, yani 2 saat ellemeyeceğiz ya bu kovayı. 65 derece ile 100 derece arasında bunu 2 saat tutmamız gerekiyor. Bu süre zarfında bakteriler 65 derecenin üzerinde ölmeye başlıyorlar. Ancak basilüs tüpü bakteriler ölürken bir yandan da içlerinde endospor oluşturuyor. Bu endosporlar işte şartlar tekrar düzgün olduğunda yani yaşına bir hale geldiğinde tekrar bakteriye dönüşüyorlar. Ayrıca küf sporlarını da zaten bu şekilde e, henüz öldüremiyoruz. Küf sporları da çimlenmesi gerekiyor. Yani çimlendikten sonra öldürdüğümüz zaman küf sporlarının bir daha oluşma ihtimalleri kalmıyor. Bu nedenle bunu biz 12 saat tutacağız. Bu işte 12 saatin sonunda yavaş yavaş işte düşecek. Yani 30-40 derecelere belki biraz daha altında düşebilir. E, bu derecelerde içinde varsa eğer yok edemediğimiz küf sporları çimlenecekler. Çimlenmiş olan bu küf sporlarını daha sonra zaten düzgün tencereye koyacağız, bunu bir poşete koyup düzgün tencerede işte bir 60 dakika kadar sterilize edeceğiz. Bu aşamada artık endosporlar yok olmuş olacak. Zaten tekrar çıkan küf, küfler de infa edilmiş olacak. Bir de çok önemli biliyorsunuz Bu dedik yani her iki saatte bir bunu karıştıracağız. Karıştıracağımız şu malzemeyi her defasında yıkıyoruz kesinlikle yıkamamız gerekiyor. Eğer yıkamaz, üzerinde bunu işte kirli şekilde bırakırsa 2 saat sonra üzerinde tekrar onun bakteri ve küf sporları birikmeye başlar. Biz temizlemiş ol yani temizlemeye çalışırken bir yandan tekrar içine bakteri ve küf taşmış oluruz. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Evet 10 saat geçti. Malzememiz yeterince nemlendi. Şimdi bir bakalım Nebini kontrol edelim elimizde. Biraz alıyoruz. Hafifçe sıktırıyoruz. Görülüyor şuradan? Yani biraz su akıyor. Bu yeterli. Yani yeterince nemini almış demektir. Bir ellerimizi yıkayalım hemen. Malzememizi büyük bir tencerede otoklav işlemine sokacağız. Yani aslında otoklav şartlarını büyük bir tencerede taklit edeceğiz. Bunun için de ihtiyacımız olan şey bir adet fırın poşeti. Bu standart satılan fırın poşeti. Bu fırın poşetleri ısıya dayanıklılar. Sadece biraz hassas. Biz de buna biraz nazik davranacağız. Yani zorlamayacağız fazla. Ama bu bütün komposta bunun içine koyacağız. Bu esnada etrafa dökülenler olabilir. Onları kesinlikle almıyoruz. Yani masanın üstüne dökülenleri. Bu aşamada biraz hızlı olacağız tabi. Çünkü poşetimizin ağzı açık. Ağzını büzüyoruz ve tel ile fazla sık olmayacak şekilde kabaca kapatıyoruz yani tuzluk tencerenin içinde ısındığında içeride hava yaparsa dışarı kendini atsın diye biraz sıkıştırıyorum bunları tencereye girsin. yeterli. Tenceremizi getirelim. Tenceremiz hazır. İçinde suyu var. Bir hatta metal plakamız var. Yani poşetimiz eğer su biterse tencerenin dibine değmemesi için. Ve poşeti yerleştiriyoruz. Şöyle. Şu kısmını böyle bükeceğiz. Üzerine de bir adet ağırlık yani bir tabak koyacağız. Tabi bu tabak koymaktaki amacımız Otaklar esnasında şurada görmüş olduğunuz kapaktaki şu valfleri kapatmaması gerekiyor. Bunlar güvenlik valfi. Eğer bunlar tıkanırsa kapanırsa Allah korusun tenceremiz patlar. Bir de tabak getirdim. Tamam, tam ortadan koyuyorum bu şekilde. Yani hiçbir şekilde ııı ee, öğeden ağzını babamcı kapatamayacak artık. Ve kapatıyoruz. Basınca en üst noktaya getirdik. Bu şekilde tencerimizi ocağa koyacağız. Önce yüksek ateşte 15-20 dakika zaten hani gaz çıkışı olana kadar, da tencerimiz ötene kadar diyelim. Tencerimiz ötükten sonra Ateşi yarı yarı kısacağız, azaltacağız. Bu şekilde tam 60 dakika bekleyeceğiz. Yani bu 60 dakika çok önemli. Mutlaka 60 dakikayı tamamlayalım. Şimdi tenceremizi ocağa götürüyorum. Arkadaşlar bu arada bir düzeltme yapmak istiyorum. Buna 10 litre, 10 kilo demiştim ama bu 5 litre ya da 5 kiloluk kova. Bunu ve içinde yani kullandığımız malzemeleri kaldırmadan önce mutlaka yıkıyoruz. Eğer yıkamazsak içinde tekrar bunun küf sporları birikir, küflenme yaşarız. Yani bir dahaki sefere ihtiyacımız olduğunda bir de onları temizlemek için uğraşmayalım. E, tencereyi ocağa koyup 60 dakika kadar bekleyeceğiz. Kesin 60 dakikadan sonra ocaktan alacağız, yani ocağı kapatacağız. Ama kesinlikle açmıyoruz. Sabaha kadar kendi kendine soğumasını bekliyoruz. Sabah olunca tekrar görüşmek üzere. Herkese günaydın. Sabah oldu. Artık kompostumuz yeterince soğumuştur. Çıkartalım bakalım hemen. Poşetimiz gördüğünüz gibi delimemiş, dayanmış. Sağlam. Geceden hava da soğuktu. Zaten kompostumuz da bayağı bir soğumuş. Şimdi bu kompostumuz aşağı yukarı 2 kilo. Bu da açtıracağımız diken ee, bandları dolamaştırdık. Elini derken kullandığım var. Tekrardan yani fazla kalanını kapatmıştım. Şu kadar. Bu kuş yemine başlamış olalım. Bunu açacağız. Şöyle biraz bunu kıralım önce. E, kompostumuzu şöyle bir kapta yapacağız. Bu 3-4 litre bir kap. Bu kabın dibine streç süreceğiz. Streci yapacağımızı, yaptığımızı daha sonra anlatacağız. kaşığımızı kullanacağız. Bu masaları ben az önce temizledim. Alkolü. Yani tepkine eldiven de takıyorum artık. Bir de e, maske kullanıyorum. Yani nefesimin kompost düzeyini ve mantar tohumuna gelmemesi için. Bunu yapmamızın nedeni kompostumuz tam sarımını yaptığı zaman artık bir serim oluştuğunda kendini vakumluyor. Vakumladığı zaman hacim olarak küçülüyor. Ve bu e, kabın kenarlarında boşluk bırakıyor. Yani oraya hava alıyor orası. Bu hava var. Oksijen alan yerlerden de mantar çıkmıyor. Çünkü kompozitin gücünü boşu boşuna oradaki çıkan pinler kullanıyor. Ve o pinler genelde geri çıkmıyor. O yüzden oradan çıkmasını engellemek için yapıyoruz bunu, bu işlemi. Poşette yapmış olsaydık böyle bir sıkıntı yaşayamayacaktık zaten poşet kendisi otomatikman vaktinin kenarlardan çıkartmıyor, sadece hava deliklerinin olduğu yerlerden veya yani üst kısmından çıkıyor. Arada da alkolünün taktiği de var. Kompost ıı, tohum çavurda önemli olan önce kompostun dış yüzeyinin kaplamasını sağlamak. Bu yüzden ağırlıklı olarak yani dışına ve kenarlarına gelecek şekilde tohumları iş Etrafa düşen tohumları kesin tamamlıyoruz arkadaşlar. Burada fazla anlatım yapmayacağım, hızlı hızlı yapacağım bir an önce. Böyle çok fazla ezmiyorum, sadece hani iyice otursun, Fazla boşluk kalmasın ama havada alabilsin kompostumuz, nefes alabilsin. Tohum 90 gram, ben bunu daha önce ölçmüştüm. Kompostumuz da 2 kilo, 2 kilo 100 gram civarında. Ticari üretimde i̇şte ağırlığın %2,5 ile 4'üne kadar. Ama bu gibi hobi derde, hobi üretiminde. Bir de 4-5 kullanabilirsiniz. Serinci mantarı, istiridye mantarına göre tane de daha büyük oluyor ama sayı olarak biraz oluyor. Mesela bir pinlerin başladığı, yani pin pin döneminde işte 100-200 pin çıkarı belki ama bu pinlerden fazla işte aynı öbekte 3'ü ya da 5'i büyük İlk büyüyen pinler kompostun enerjisini alıyor. Ama tabii mantarın tane ağırlığı çok oluyor bunda. Yani bir istiridye mantarından çok daha ağır oluyor bunlar. Öbekler fazla büyümediği için bu enerji mantarının yukarıya doğru büyümesi tercih ediliyor. Başlıca bu mantarda salkım salkım olduğu için yanlardan pencere çıkıyor. Yani mesela poşette daha iyi. Kullandığımız ise kendi kültüre aldığımız diken mantarı. Yani oradan erinci aslında. Çeşir, görek, mangoda, kılacık denilen mantar. Piyasada pek bulunmuyor. Bunu sevdiğimiz için artık kendimiz uğraştık. 3 sene, 4 sene. Bunun kültürünü nihayet aldık. Ama bugüne kadar verim hesabı hiç yapmadık. Çünkü yani bunu ticari üretim için satmıyoruz. Ama yine, yine merak edenlerden bir şekilde ulaştırıyoruz. Poşetin kenarı patladı. O taraftaki yeri artık alamayacağım. Bundan bir boy daha büyük bir kap kullansak olurmuş. Buna başladık artık bir şekilde bitsin. Ee, şimdi hemen üstünü tekrar streç falan öyle kaplatıyorum, kapatıyorum. Kapak, kendi kapağını kullanmayacağım. Maske eldiveni işimiz eldiveni çıkardık. Maskeyi de çıkardık. Şimdi buraya delikler açacağız. Ve kağıt havudan buna filtre yapacağız. Yani şu havlunun altına tam denk gelecekleri 8-10 tane delik açacağız. Bakın bir iğneyle delikleri derdim. Üzerine peçete koydum ve bantlarla etrafını kapattım. Bu şekilde bu yaklaşık 35 gün bekleyecek. Daha önce yaptığım kompostlar var, onları göstereyim kabaca, şöyle ee, Sarımlar henüz tam değil yani bugün yorum vakumlama ve pin aşamasına geçecekler bu video şimdilik bu kadar ee, iki bölüm yapacağız bunu merak ettiğiniz sormak istediğiniz varsa videonun yorum bölümüne yazabilirsiniz bu şekilde arkadaşlar 35 gün bekleyeceğiz. Bunu karanlık ortamda güneş ışığı almaması gerekiyor. Yüksek ışık almaması gerekiyor. 23 derece, 24 derece olan bir odada bekleteceğiz. İnşallah bu da diğerleri gibi sanımını tamamlayacak. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın ve abone olun. İkinci videomuzda yayınladığımızda size bildirimler otomatik gelsin. Şimdilik teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet